Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere Ringtone Maker zil sesi uygulamasını anlatacağım. Biliyorsunuz iOS yirmi altıdan önce GarageBand'le kullanıyorduk. Artık GarageBand'e gerek kalmadı. iOS yirmi altı birden sonra artık beş dakikalık video da çekseniz, ekran kaydını da alsanız bunu otuz saniyeye ayarlıyor. İsterseniz siz otuz saniyede çekebilirsiniz. İstediğiniz bir müziği. Ben bir tane çektim. Şimdi videodan aktaracağım. Zil sesi nasıl yapılırmış onu anlatacağım. Anlatımımıza buyurun geçelim.
Lütfen bekle alt. Son birini özü. Seçmek isteyebilecek. Süresi kırk yedi. Ses ekleyin. Düğme. Ses ekleyin. Ses ekleyin. Düğme.
Ses ekleyin.
Videodan içe aktar. Düğme.
Videodan iç aktar.
Şarj sesi. Düğme. Video. Şarj sesi. Düğme.
Şarj sesi.
Videoda. P C'den indir. Düğme. Videodan içe aktar. Düğme. Bekleniyor. Dönüş. Düğme. Düğme. Help. Düğme. Süresi kırk yedi. Ayarları. Düğme. Zil sesi. Bak. iki sıfır iki beş bir sıfır iki dokuz. Alt çizgi. bir üç iki iki üç bir dört beş dört. Boyut bir nokta kırk iki M B. Süresi kırk yedi fit. Biçim M dört E.
Bakın biçim M N T hemen aktardık. Üstüne tıkladığımız zaman.
Oyna. Düğme. Ses ekleyin. Yapmak. Düğme.
Yapmak diyor bakın.
Yapmak. Uyarı. Zil sesi en fazla otuz saniye. otuz saniyeye kes ve devam et. Düğme. Manuel kes. Düğme.
Manuel kes diyor.
otuz saniyeye kes ve devam et. Düğme.
Bak otuz saniye kesse devam et.
Bekleniyor. Açılır pencereyi kapat. iki sıfır iki beş. Ses kaydı. dokuz yüz kırk K B. Notlar. Düğme. Günlük. Freeform. WhatsApp. Media Comer. Gmail. Düğme. Sesli notlar. Documents. Messenger. Flatline. ChatGPT. Telegram. Daha fazla. Yeni hızlı not. Dosyaları kaydet. Zil sesi olarak kullan. Düğme.
Bakın zil sesi olarak kullan diyor.
Zil sesi olarak kullan. Ayarlar. Ses ve dokunuş. Geri düğmesi.
Bakın zil sesimiz oluşturuldu. Yani burada paylaş kısmından da yapabiliyorsunuz. Ha bir dipnot olarak şu bilgiyi de vermek isterim. WhatsApp'tan kendi sesli mesajınızı da otuz saniye sınırında yapabilirsiniz. on altı saniye bir kayıt yaparsınız. Onu bile paylaş kısmından yapabilirsiniz. Bakalım oluşturulmuş mu? Manuel olarak ya da kes ve devam et diyor ya. Ben isim yazmadım. Orada isim de yazabilirsiniz.
Ringtone. Baş. Dokunuşlar. Saptanmıyor. Mağaza. Baş. Ton mağazası. Satın alma. Bu. Açık çift. iki sıfır iki sıfır iki beş sıfır iki sıfır iki beş sıfır dokuz bir altı. Alt çizgi iki iki üç beş üç iki yedi altı yedi. Düğme. Bu. iki iki sıfır iki sıfır iki beş seçili. iki sıfır iki beş bir sıfır iki dokuz alt çizgi bir üç iki iki üç seçili. iki sıfır iki beş bir sıfır iki dokuz alt çizgi video oynatıcı iki üç baş beş dört.
Bakın bu benim yaptığım. Feride Ahmet'im.
Düğme. Ahmet Yılmaz. Düğme.
Bakın Ahmet Yılmaz, bunu ben yazmışım daha önce. İsim belirtebilirsiniz. Göstermek amaçlı yaptım. Zil sesleriniz burada açılıyor. Anlatımımız bu kadardı. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.